Yumuşacık beyaz tüyleri olan minicik bir kedi yavrusu gözlerini ilk kez açtı. Dünyayı görür görmez şaşkınlıkla kocaman mavi gözlerini kırpıştırdı. Annesi ona sevgiyle sokuldu. "Hoş geldin minik ayak," dedi sanki mırlayarak. İşte o günden sonra adı böyle kaldı. Minik ayak burnunu oynatarak etrafı kokladı. Her şey çok yeniydi. Işıklar, sesler, kokular, her şey büyülüydü. Yorulunca annesinin yumuşacık kuyruğuna sarıldı. Kalbinin sesini dinleyerek huzurla uykuya daldı. Rüyasında ise bulutların üstünde koşuyor. Rengarenk oyuncaklarla oynuyordu. Küçük kalbi mutlulukla dolup taştı. Günlerden bir gün minik ayak titrek adımlarla evin içinde dolaşmaya başladı. Her adımda sanki yeni bir sır keşfediyordu. Bir köşede yumuşacık, rengarenk bir yün yumağı buldu. Minik ayaklarıyla itti, yuvarladı, hopladı. Ne eğlenceliydi. Derken masanın altına girip saklandı. Acaba buradan kimleri izleyebilirim diye düşündü. Gözleri merakla parladı. Bir an aynaya bakınca şaşkına döndü. "Aa, karşımda başka bir kedi var," diye mırıldandı. Günün sonunda yorgunluktan tatlı bir şekilde esnedi. Pencere kenarında büzüşerek derin bir uykuya daldı. Bahçeye adım attığında minik ayak kuşların cıvıltısını duydu. "Ne kadar güzel sesler," diye mırıldandı. Derken bir kelebek gelip tam burnunun ucuna kondu. Minik pati kıkırdar gibi mırıldandı. Çimenlerin arasında ağır ağır yürüyen minik bir kaplumbağa gördü. "Merhaba, ben minik ayak," dedi sevinçle. Birlikte çimenlerin arasında saklambaç oynadılar. Minik pati kahkaha atar gibi mırlıyordu. Gün batarken kuşlar, kelebek ve kaplumbağa ile dostça vedalaştı. "Yarın yine oynayalım," dedi minik ayak. Merakına yenilen minik ayak bir gün bahçeden biraz daha uzaklaştı. Acaba orada neler var diye düşündü. Ama etrafındaki yabancı sesler ürkütücüydü. Kalbi küçük bir davul gibi çarpmaya başladı. Tam o sırada gökyüzü karardı ve yağmur başladı. Minik ayağın tüyleri ıslandıkça üşümeye başladı. Bir ağacın altına sığınıp büzüldü. Minicik bedeni titriyordu. "Keşke evimde olsaydım," diye düşündü. O anda uzaktan annesinin tanıdık sesini duydu. "Miniğim yavrum, neredesin?" Minik ayağın gözleri mutlulukla parladı. Annesi, kuşlar ve kaplumbağa minik ayağı buldu. Herkes sevinçle etrafına toplandı. Bir çocuk onu kucaklayıp havluyla sardı. "Üşüme minik dostum," dedi şefkatle. Annesinin kalbine yaslanınca minik ayağın tüm korkuları yok oldu. Güven yeniden içini ısıttı ve hayal ettiği o güzel ana tekrar kavuştu. Arkadaşları sırayla "Çok özledik seni minik," dediler.
Küçük kalbi sevinçten hopladı. Hep birlikte bahçede neşeli bir sofra kurdular. Yemekler paylaşıldı, kahkahalar göğe yükseldi. İçini büyük bir mutluluk sardı. Minik Ayak pencereden dışarıya bakıp düşündü. Merak güzel ama uzaklara gitmek çok tehlikeli olabiliyor. Sonra annesine sarılıp mırıldandı. En güzeli sevdiklerimle bir arada olmak. Arkadaşlarına dönüp birlikteyken hiç korkmuyorum dedi. Onlar da gülümseyerek başlarını salladılar. O gece annesinin kucağında mırıldana mırıldana uykuya daldı.